Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bunu söyleyeni tevhid ehli yapar. Yani şirkten, küfürden korunmuş olur. Müslüman tevhid adamıdır. Bu tevhid korunmalı ve güçlendirilmeli diyoruz. Tevhidi, Müslümanın tevhid ehli olmasını güçlendiren şeyler nelerdir sorusunun cevabında ilk karşımıza çıkan Allah'a itaattir. İtaat edenin tevhidi güçlü olur. İbadet yapanın güçlü olur. Allah'ı, peygamberi, Kur'an'ı ve onun sevdiklerini sevenin sevilmesi tevhidi güçlendirir. Allah'tan korkmak ve Allah'tan umut var olmak arasında dengede durmak tevhidi güçlendirir. Çok dua etmek tevhidi güçlendirir. Allah'a tevekkül etmek ve Allah'ı anlatan ilmi, Kur'an'ı, hadisleri okumak tevhidi güçlendirir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.